Evet, üçüncü gün sabahı kaldığımız otel bu şekilde. Motorlar orada. Odadan çıkış yapıyoruz. Bir şey kaldı mı diye lavabo vesaire bakıyoruz. Ve bugün Fethiye ve otelde bence başarılı. Güzel, sadece su akmıyordu. Bunun haricinde büyük sıkıntı yoktu. Neydi? Yalı Yanı Otel diye geçiyor. Bodrum taraflarında. Evet. Arazi yollarına da girdik demeyiz. Girmedik demeyiz daha doğrusu. Çıkıştan sonra şu an Fethiye'ye doğru yola başladık. Bozuk satık dedi. Biraz bozuk. Ama güzel bence. Heyecan. Evet. Bozuk satıktan devam. Ve burada bitiyor galiba. Şu an mıcır. Oo, mıcır mıcır. Oynatıyor. Şu an Mazıköy'üne. Oo, burası çok güzel ya. Mazıköy'üne doğru ilerliyoruz. Kahvaltı yapmadık. İleride bir kahvaltı ile ilgili bir alan bulursak orada bir şeyler yiyip yola devam edeceğiz. Bir saat gibi bir yol kaldı aslında. Çok da uzun bir şey değil yani. Aynen. Aynen, aynen, aynen. Bunlar kayıtta çıkıyor biliyorsun değil mi Ahmet? <laughs> Aynen. Şimdi birazdan ileriden, ya buradan Akyaka'ya gideceğiz. İleride sağda da bir denize bağlanacak. Yol paralel gideceğiz. Bakalım yol nereye götürecek bizi. Evet, gene yeşilliklerin içerisinde güzel bir rota bulduk. Hiç kahvaltı edecek bir yer de yok ha.
Evet, Mazıköy'e giriş. Oo, harbiden ha. Bayağı keskin. Rahat rahat sola da çıkıyorum ya, bana ne. Evet. İneklerimizi de gördük yolda. Evet, virajlar, virajlar. Bitmeyen yollar. Mazıköy'den sonraki virajlar şeye giderken. Aa, Fethiye'ye. Aynen. Aa, ben ağır ağır takılıyorum. Oo. Aa, ileride, ta ileride araba var bir tane kırmızı. Ahmet, durup bir sigara falan da içebiliriz aslında böyle. Tam böyle manzara. Resim de yapabiliriz. Evet, geldiğimiz yollar bu yukarıdan. Evet. Bir yerlerde oturup bir şeyler içelim diye planladık. Değil. Kapı açık ama. Çökertmeye girdik, kahvaltı yapacağız diye ama hüsranla geri dönüyoruz.
Müzik ayarlıyor.
Buraya mı geldin?
Ha?
Buraya mı?
Hı. Bak. Buraya çalması lazım.
Ha?
Buraya çalması lazım. Ah.
Yeni mi taktın bunu?
Ha?
Bunu yeni mi taktın?
Ha.
Ha?
Yeni.
Şunu.
Bir sene falan oldu.
Ha?
Bir sene falan oldu.
Bir sene oldu mu?
Aynen. Evet. Yine virajlı yollar. Keyifli. Tekrar denizin kenarından devam. Kahvaltıda bir şey yok dedi. Burada bir şey mi çıkıyor diye korktum ben de. Kahvaltıda bir şey yok dedi. İşte hazır şeyler verdiler. Yedik, fena değildi. Güzeldi yani. En nihayetinde aç kalmaktansa, ama köy kahvaltısı beklentisi vardı tabii ki. Evet. Öğreni geçtik ve yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel, güzel ve virajlı yollar.
Oo, bayağı vermiş. Araba da yok. Araba olmaması daha güven sağlıyor. Birazdan ileride keskin bir dönüş olduğu gibi gözüküyor. Ahmet görecek mi oraya acaba? Evet, zaten direkt oraya dönüş var. Bu daha kesin gösteriyor da. Ya şeyi kullanırken de yolda navigasyonun büyük artısı var. Anıt Ağaç diye geçiyor. Buradan da daha önce geçmiştim. Rampa olması lazım şimdi birazdan. Aynen. Ara sıra kamyon falan geçiyor. Evet, Alatepe köyünden çıktık. Manzaralar eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Bol bol virajlar. Güzel yeşillikler. Aha işte yol bu. Değil mi? Çekimdeyim şu an, çekiyorum. 49 dakika kaldı diyor. Dördüncü viteste gaz da açmıyorum. Böyle fıtı fıtı aşağıya doğru, hatta 3'e atayım. Yok ya, akmasın. Sıkıntı yok. Aynen. Güzel değil mi viraj? İleride bayağı sağlam var ama ha. Aynen. Bundan sonraki viraj.
Seni karşıdan görüyorum.
Aha, aynen. Aynen. Akbük yer kesik. O neymiş be? Keçi bokları var.
Epeyce virajlardan geçiyoruz. Evet. Güzel rotada seyahatimiz devam ediyor. Olur, olur, olur. Bence de burası biraz bilmiyorum. Durur mu? Benim aşağısı bayağı var ya, altı. <laughs> Şeye yere bayağı var. Evet. Bayağı bir dönüş. Evet, sağ tarafımız gene deniz. Çok güzel manzaralar eşliğinde, doğanın içinde. Yolumuz devam ediyor Akyaka'ya doğru.
Evet, çay içtiğimiz yer. Çekeyim bari de. Buradan da yolumuz ve güzergahımız. Evet. Rampa yukarı çıkıyoruz şu an. %10 mail diyor. Akyaka'ya çok fazla bir şey kalmadı. Çok güzel yollar. Çok güzel. Mükemmelin ötesinde bence yani. Daha önce buralara gelmiştim. Karavanla geldik ama yani müthiş manzara. Evet. Akyaka Kadın Azmağı diye geçiyor. Wow. Evet, Akyaka'ya geldik. Şu an bir restoran var bildiğimiz. Oranın keşfine gidiyoruz. Bulup oturup. Aynen, bildiğimiz yerin keşfi olmaz. Bildiğimiz yere gidiyoruz o zaman. Aynen. Aynen. Uygundur, doğru diyorsun. Evet. Azmağa geldik. Nereymiş? Makbuş Kafe Restoran. Yine bir çay molası verip yolumuza devam edeceğiz. Benimkisi biraz ortada oldu ama sıkıntı yok ya.
Restoranın içi. Böyle. Nehir kenarında ördeklerimizle beraber şu an çaylarımızı içeceğiz. Evet, çaylarımızı içtik. Böyle bir atmosfer. Birazdan yola devam. Kendimi de çekeyim. Biraz yamuk gibi ya. Evet. Biraz daha dur. Kayıtta ama yamuk gibi olsa da çekiyor. Yavruları var. Azmak. Çaylarımız boşaldı. Evet. Çıktık ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. Otomatik pilot 90'da. Yolumuz uzun. Çok güzel bir şarkı çalıyor. Hasretinden yandı gönlüm. Ve yol çok güzel. Motorun tepesine çıktım bu sefer. Ayakta. Evet, Köyceğiz'e giriş yaptık şu anda. Köyceğiz'in içerisindeyiz. Yemek yemek için yer bakıyoruz. Benzin aldık biraz önce. Benzinci de bir bilgi verdiler. Bakalım oraya gideceğiz. Aşağısı görürüz zaten. Burası mı? Ha tamam, Tuna Restoran geldik. Ben buraya, hadi ben de dalayım o zaman aynı şekilde. Evet. Aynen. Evet. Fethiye'ye geldik. Bir yemek vesaire sonrasında o oraya girmesi biraz dert, ben girmem oraya. Aynen, yani gerek yok. Arada kalırım bir de bunu nasıl geçeceğim onu bilmiyorum.
Bu kamyonun bu şehir içinde ne işi var arkadaş? Evet, bu akşam Fethiye'ye geldik. Sunrise Otel. Otel bu şekilde. Televizyonumuz. Şurada kaskımız. Burada balkon var ama çok içte. Her taraf birbiriyle. Şöyle göstereyim. Demin şu kırmızılı yerde adam acayip müzikler çalıyordu. Çamaşır var. Hatta ve hatta bulaşık makinesi yok. Buzdolabı var. Şöyle bir alan var. Burada duşla ilgili. Şurada da diğer bir oda var. İşte burada eşyalar falan vesaireler var gibi böyle bir suite mi diyorlar buna. Güzel, keyifli.